Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Asude ve bugün sizlere üç günlük beslenme ve spor rutinimi paylaşacağım. Beni uzun süredir takip edenler biliyordur ki bu dönemde bayağı bir kilo verdim. Bir iki ay içerisinde diyelim. Ne kadar bilmiyorum çünkü ben tartıya çıkmıyorum, tartılmıyorum. Uzun zamandır yapıyorum bunu. Ama kilo verdim yani. Bu belli oluyor. Yüzlerim bile, yani yanaklarım eridi. <laughs> Ve çok kişi Instagram'dan neler yedin, ne tür sporlar yaptın diye sordu. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Ve gerçekten doya doya kilo verdim. Yani bunu videoda da göreceğiniz. Kendimi asla aç bırakmadım. Ve kendinizi aç bırakmayın zaten. Yani vücudunuzu dinleyin. Aç kalmayın, bu iyi bir şey değil. Bu arada bir önceki videolardan bir tanesinde kendimi spor yaparken asla çekmem demiştim. Ama çok da kötü değilmiş kendini çekmek. Yani ben daha kötü bir görüntü çıkar ortaya diye düşündüm. Böyle kıpkırmızı bir kafa. <laughs> Ama öyle olmadı. O yüzden çektim ve artık çekerim diye düşünüyorum. Büyük konuşmamak lazımmış. <laughs> Neyse, çok konuştum. Hemen videoyla başlayalım.
Günaydın. Yeni uyandım gördüğünüz gibi. İlk yapacağım şey kahve. Bunu her sabah yapıyorum. Yoksa zor uyanırım. Evet, burada uyandım. Sonra biraz evin içinde geziyorum. Etrafa bakıyorum. Kahve bitti. Hemen kahvaltıya geçiyoruz. Mangoları göstermek istedim size. Muzlu pankek yapacağız. Bu pankekleri her zaman yapıyorum. Yani tarif hiç değişmiyor. Tarifini buraya bırakırım ama aşağıda da bulabilirsiniz. Ve burada bir elimle yumurta kırmaya çalıştım. Ama olmadı gördüğünüz gibi. Sonra yine denedim. Yes. Sonra ellerim kirlendi. Ve bu pankekleri herhalde haftada dört gün yapıyorum. Yani bana kalsa her gün yapacağım. <laughs> Karıştır. Biraz un eksikti, o yüzden yulaf unu ekledim azıcık. Ve kıvamı böyle olacak. Pankeklere istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz. Benim favorim bitter çikolata parçaları. O yüzden ondan ekledim. Yaban mersini de çok yakışıyor. Sonra pankekleri yapmaya başladım. Minik minik pankekler yaptım. Burada bitter çikolatayı göstermek istedim size. Böyle erimiş, çok güzel görünüyor.
Dün gece bu pankekleri düşünerek uykuya daldım. Gerçekten. <laughs> Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel. Ve bunu birazdan daha süsleyeceğiz. Tamam. Bir de şey al anne. E, mini domates. Ha. Evet evet var. Tamam hadi. Evet, şimdiden akşam ne yiyeceğimi düşünüyorum. <laughs> Açım aç. Gerçekten çok açım. <laughs>
Ve burada donmuş yaban mersini erittim.
Küçük tencere bulamadım. O yüzden cezvede yapacağım.
Pankekleri güzelce dizdim. Ev içinde yaptım. O yüzden iki büyük tabak. Bir tanesi full benim. <laughs> Çok acıkmıştım o gün. Fıstık ezmesi tabii ki hiç eksik olmaz. Sonra o um, donmuş yaban mersini erittim. Onu böyle sos gibi oldu. Gördüğünüz gibi. Onu da fıstık ezmesinin üzerine koydum. Ve azıcık agave şurubu gezdirdim. Olmazsa da olur tabii ki.
Annemin işten gelmesini bekliyorum. Sonra ailecek yiyeceğiz. Bir saat pankeklerle bakıştım.
Yemedim.
Hayır, seni bekledim. Çok güzel. Ay düştü. Hmm. Aşırı acayip güzel.
Yemek yerken ne kadar mutlu olduğumu anlamışsınızdır. Tüm tabağı bitirdim. Ve balık yağı. Her gün balık yağı içiyorum. Ya iyi geliyor bana. Enerji veriyor. Ve spor zamanı. Hop. <laughs> Tüm vücudumu çalıştırdım bugün. Spor yapmak her zaman kolay değil ama sonucu çok iyi. Yani gerçekten sonunda kendinizi iyi hissedeceksiniz. O yüzden şimdi kalkın ve spor yapın. <laughs> Ve ikinci egzersize geçelim. Burada karın kaslarımı çalıştırdım. Gerçekten çok zor ama dediğim gibi sonunda kendimi çok iyi hissediyorum. Ay, bu plank gerçekten öldürüyor beni. Gördüğünüz gibi kendimi yere bıraktım sonunda, yani dayanamadım. Ve gelelim en zor egzersize, o da odamı süpürmek. Sonuçta tüm vücudunuzu çalıştırıyorsunuz. Sonra duşumu aldım ve büyük bir meyve salatası yapmak istedim kendime. Burada mango kesiyorum. Olmamış gibiydi ama tadı güzeldi, oldu yani. Biraz açık sarı görünüyor. Mango daha koyu olur genellikle. Ve cennet hurmamız var. O da gerçekten en güzel meyvelerden bir tanesi. Ve bir tane portakal. Böyle turuncu bir meyve salatası oldu. Ve salatanın yanında kurutulmuş mango parçaları, ceviz ve keçi boynuzu yedim. Hepsini yemedim tabii ki ama böyle um, azar azar aldım.
Burada salatayı gömüyorum. Salatanın da hepsini yemedim. Yarısını annem ve kardeşim yedi.
Boğazına. Omuzu eğin, omuzunu omuzunu.
Annem bana kazak örüyor. Aa, bu mu yaka?
Ya.
Zara'da neymiş? Annem var burada. <laughs>
Ha böyle.
Üç gün modellik yapıyorum sana.
Mecbur yapacaksın senin kazan.
Sonra Elif aradı ve birlikte yürüyüşe gittik. Böyle ormana gittik gördüğünüz gibi. Bayağı güzeldi ama çok rüzgar vardı.
Acayip dondum, çok soğuk.
Bu ördekler çok tatlıydı gerçekten. Çekmesem olmazdı. Sonra evde annem bana glutensiz makarna yapmıştı. Ben de pesto sosu, roka ve küçük minik domates ekledim. Böyle bir makarna yaptım kendime ve hepsini yedim. <laughs> En son akşam kendime papatya çayı yaptım ve Lupin'i izledim. Çok güzel bir dizi, izleyin. Ve salı günü böyle uyandım. Tabii ki yine kahvemi yaptım. Ve yulaf yaptım bugün. En sevdiğim kahvaltılardan. Hindistan cevizi sütü, yulaf, tarçın ve ham kakao tozu. Ya her zamanki gibi. Sonra ona küçük bir parça bitter çikolata ekledim. Çok da küçük değil. <laughs> Ve donmuş yaban mersini. O zaten yulafın sıcaklığıyla eriyor. Burada bir tane donmuş yaban mersini yiyeyim dedim ama çok soğuktu. <laughs> Biraz ceviz ekledim ve tabii ki fıstık ezmesi. Bitter çikolata çok güzel eridi. Ve yulaf çok sıcaktı. O yüzden burada yaktım kendimi. Yulaf lapası bana böyle tok bir his veriyor. O yüzden e, sabah kahvaltıda sık sık tercih ediyorum yulaf lapasını. Ve kol egzersizleri yapacağız bugün. Her gün aynı sporları yapmıyorum. Bazen bacaklarımı çalıştırıyorum, bazen kollarımı çalıştırıyorum. Bu da kolay görünüyor ama hiç de kolay değildi gerçekten.
Evet, burada kardeşim bana gülüyor. Kuş gibisin diyor. Kuş gibi hareketler yapıyor. <laughs> Sonra atıştırmalık olarak Vasa kraker yedim ve yanında bir tane elma. Krakerin arasında böyle e, peynirli bir krema vardı. Çok güzeldi. Akşam annem köfte yaptı. O yüzden ben de köfte yedim. Patates soyuyorum burada. Çünkü patates yaptık yanına, fırına sürdük. Patates kurtulmaya çalıştı ama olmadı. Burada annem baharat ekledi patateslere. Ve turşu dilimledim.
Hmm.
Bir kase mercimek çorbası yedim.
Limon.
Bol limonlu. Bol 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 limonlu.
Hmm. Biz de yiyeceğiz. <laughs>
Ve burgerimizi yapalım. İlk önce köfteyi aldım. Onun üzerine acı bir sos sürdüm. Daha sonra kırmızı soğan. Turşu da koydum ama onu çekmeyi unuttum. Ve bol bol yeşillik. Roka kullandım burada. Ve kızarmış patateslerimiz. Akşam yemeğim bu şekilde. Ve çok güzeldi gerçekten. Tabağı bitirdim. Sonra bir de iki tane ayrı köfte yedim yanında. Bu akşam yemeği biraz fazla yemiş olabilirim ama pişman değilim.
En güzeli su.
Ve sabah kalktığımda hemen spor yaptım. Ya vücudunuz sandığınızdan çok daha fazlasını yapabiliyor. O yüzden kendinizi yorgun hissettiğinizde ya da bir egzersizi yapamadığınızda pes etmeyin, devam edin. Çünkü yapabilirsiniz. Yani kendinize inanın. Spor için zamanım yok demeyin. Tüm gününüzü koltukta geçirmeyin. on dakika bile olsa e, hareket edin. Yani bunu vücudunuz için yapın. Sonra banyo yaptım ve tabii ki kahvemi hazırlıyorum.
Hmm.
Ve hemen kahvaltımı yapıyorum.
Çok güzel.
Sabah spor yaptığımda daha çok acıkıyorum. Burada avokadolu yumurtalı ekmek hazırlıyorum kendime. Bir tane avokado, bir tane yumurta ve iki dilim ekmek. Avokadoları koydum. Onları güzel bir baharatladım. Yumurta ve roka yine. <laughs> Ya rokayı avokadoya çok yakıştırdım. O yüzden burada yine roka aldım üzerine ve yine roka aldım. <laughs> Tüm paketi bitirecektim az kalsın. Sonra da ara öğüne geçelim. Ara öğünde muzlu ekmek yaptım. En sevdiğim tarif. Buraya da koyacağım sizin için. Aşağıya da bırakacağım. Bu fıstık ezmesiyle o kadar güzel yeniliyor ki anlatamam size. Ve içerisine yine istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Ben yine bitter çikolata parçaları koydum ve azıcık ceviz. Ve evdekiler de çok seviyor. Ya şu an bitti mesela. Daha sabah yaptım ama şu an bitti. Burada da muz dilimledim üstüne. Sonra onu elli dakika yüz seksen derecede fırına koydum. Birazcık yandı. Bir şey olur mu? Bir şey olmaz değil mi? Bence daha güzel. Kaç dilim yediğimi hatırlamıyorum. üç ya da dört. <laughs>
Hmm. Hepsini yerim.
Ve akşam yemeğine gelelim. Akşam yemeğinde karides yiyeceğiz. Kinoa, brokoli ve tatlı patates.
Bunlar eriyecek, küçülecek, şu kadar olacak sonra. Anne beni yaptığın patates soyucusu.
Böyle öğünleri çok seviyorum ya. Her şeyden var azar azar.
Ay yoruldum. Tatlı kırmızı biber baharatı, zeytinyağı ve tuz, değil mi?
Hı hı.
Evet. Ve gördüğünüz gibi tabağım bu şekilde. Gerçekten çok lezzetliydi.
Yandım.
<laughs> Ve videonun sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere.